Zaman şunu diyebilir miyiz? Dünyayı keşfetmek mi, dünyayı izlemek mi? Hangi pencereden bakmalıyız?
Kendini keşfetmek. Ben dünyayım çünkü. Ben kainatım. Dünyanın en mutlu insanı. İşte sorduğunuz sorunun cevabı.
Mutluluğun tanımı sizde nedir tam olarak?
Dünyanın en mutlu insanı mı?
Evet.
Dünya. Yani dünya dediğim o uzayda gördüğünüz dünyadan bahsetmiyorum. Teleskopla da birçok teknolojik alette gördüğünüz mavi küreden bahsetmiyorum. Siz dünyayı bahsederken kendi dünyanızdan bahsediyorsunuz. Mesela dünyanın en bahtsız insanı dediğinizde kendi dünyanızdan bahsediyorsunuz. 8,5 milyar ya da o galaksilerden oluşmuş o mavi küreden bahsetmiyoruz biz. Dünyanın en mutlu insanı benim görebildiğim, duyabildiğim, hissedebildiğim, dokunabildiğim dünyadan bahsediyorum. Bu bir paradigma. Bir bakış, yani benim zihin haritamda, yazılımımdaki yüklediğim bir dünya var. Baktığım bir pencere var. Hani çok belki şey olacak, bütün programlarda yapıyorum ama Ayşe teyzenin hikayesi var. Duymuşsunuz, sürekli anlatırım bunu. Ayşe teyze bir sabah kalkıyor. Bey bey diyor, bakar mısın diyor. Ne oldu Ayşe diyor. Ne kadar pis pasaklı komşu var diyor. Niye ki diyor. Astığı çamaşırlar çok pis diyor. E sana ne diyor el alemin kirli çamaşırından diyor.
<chuckles> Evet.
Her gün aynı şikayetler. Bir gün Ayşe teyze büyük bir ses tonuyla, yüksek ses tonuyla bey diyor bakar mısın diyor. Ya Ayşe ne oldu yine diyor. Sen bu kadına bir şey mi söyledin? Niye ki diyor. Çamaşırları çok temiz diyor. Vallahi Ayşe diyor komşuyu ben tanımam etmem bilmem ama senin baktığın pencereyi temizledim ben diyor. İşte dünyaya o baktığımız pencere bizim dünyamız. Dünyayı hissetmek mi? Ben kendime dokunabiliyorsam, kendimi keşfediyorsam dünya keşfedildi zaten. Amerika'yı keşfettik zaten. Var olan bir şeyi tekrar keşfetmeye gerek yok ki. Sen kendi özüne dön. Kendini bir keşfet. Kendini bulduğun zaman, işte tasavvuftaki maksat da budur. Kendini bulmayı sağlamak. Özünle tanışmanı sağlamak. Kendini keşfeden insan dünyayı keşfetmiş olur.
Evet. Özle ego arasında nasıl bir fark var?
Ego çok farklı bir şey. Yani öz, nasıl söyleyeyim? Annemin karnındaki olduğum an, yazılımım, ilk yazılımım. Öyle söyleyeyim. Doğduktan sonra biliyorsunuz eğitim başlıyor. Aslında karnında başlıyor da doğduktan sonra başlıyor. Benim özüm, benim kitabım var Hayalden Gerçeğe Yolculuk. Alt başlığı vardır. Yarım kalan hayaller. Ebeveynler çocuklarının yarım kalan hayallerini tamamlamak için dünyaya getiriyor. Yemedim yedirdim, içmedim içirdim, giymedim giyindirdim, koca bir palavra. Ya ne münasebet canım, sen benim annemsin, yemedin yedirdin. Ya bu zaten senin görevin. Niye benim başıma kakıp kakıp duruyorsun ki? Niye bunu bir lütufmuş gibi anlatıyorsun ki? Bu senin kutsal bir görevin. Bak o kutsal mertebeye ulaşmışsın, anne olmuşsun, baba olmuşsun. Bırak sürekli beni dürtme. Benim ne olacağıma sen karar verme.
Senin görevin anne baba olarak benim en iyi şekilde sağlıklı ve ahlaklı, karakterli bir şekilde bir birey olabilmeme yardımcı olmak. Bakın koçluk orada başlıyor işte.
Evet.
Yardımcı olabilmek, kaynaklarımla tanışmamı sağlamak. Düşeceğim zaman düşmenin nasıl bir duygu olduğunu bana öğretmen gerekiyor. İteklemeyeceksin beni ama düşme duygusunu tatmam gerekiyor. Ne kadar erken tadarsam o kadar çabuk ayağa kalkacağım. Günümüzdeki gençlerin düşüp kalkamamasının sebebi o. Bakın biz 9-10 yaşında simitçiliğe başladık. Jeton sattık, su sattık. Yani insan kaynaklarında tuvalet temizliğinden, çayından tutun da aklınıza gelmeyecek. Yani 15 tatil geldiği zaman yaz tatili gelmeden bir ay öncesinden biz iş ayarladık kendimize. Paraya mı ihtiyacımız vardı? Hayır. Sadece geleceğe hazırlanmak için antrenman yapıyorduk. Hayatın antrenmanı yapıyorduk. O yüzden ebeveynlerimiz bizim yarım kalan hayallerini tamamlamak için dünyaya getirdikleri için bizler bol bol hata yapan insanlar. Çünkü tanışmadık, öğrenmedik. Ders çalışacağız.
<chuckles>
5 üzerinden 5 alacağız ya da 10 üzerinden 10 alacağız. 86 aldıysak niye 86 aldın? Benim oğlum 30 aldığında da şey yapardım ben.